Nefis yemek tariflerinden dızmana tarifi. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay kaşığı şeker ve 1 paket instant mayayı alarak çırpalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 adet yumurtayı ilave edip tekrar çırpalım. Yaklaşık 6 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğuralım. Hamurun üzerini streç film ile örterek 1 saat mayalanmaya bırakalım. Elimizi sıvı yağ ile yağlayalım. Hamurdan küçük parçalar alarak yuvarlayalım. Her parçayı tezgah üzerinde açalım. Orta kısmına sıvı yağ ile karıştırdığımız lor peynirinden koyarak dik olacak şekilde yuvarlayalım. Hamurumuz bitinceye kadar bu işleme devam edelim. Yuvarladığımız hamurları fırın kabına alarak 15 dakika daha mayalandıralım. Bir kapta 2 su bardağı yoğurdun üzerine 1 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay kaşığı tuzu alarak çırpalım. Hamurların her yerini kapatacak şekilde kaşık kaşık sosumuzdan sürelim. Üzerlerine susam serperek önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişirelim. Fırından aldıktan sonra üzerlerine temiz bir bezi örterek en az 15 dakika dinlendirelim. Yumuşacık dızmanalarımız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.